Selamlar herkese. Bu yıl ilk defa yarışacaklar için Task Board nedir? Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak yarışma kaydı sırasında yarışma hakemi sizden uçuş bilgisayarını alır ve o yarışmada kullanılacak olan tüm noktaları, ki biz bunlara turn point ya da waypoint diyoruz, sizin uçuş bilgisayarınıza yükler. Her yarışma günü task komite o günün hava durumuna uygun olan task'ı, yani uçuş görevini belirler ve bunu task board'a yazarak duyurur. Flymaster'a task'ı girmeden önce bu tabloda nerede hangi bilgiler verilmiş öğrenelim. Bu task board'a baktığımızda ilk olarak göreceğimiz şey şurada bu task'ın kaçıncı task olduğudur. Daha sonrasında bu uçulan günün tek ya da çift gün olmasına göre, yani atıyorum yirmi Haziran bir çift gün, yirmi bir Haziran bir tek gün. Buna göre bir termik dönüş yönü belirlenir start saatine kadar. Bunun sebebi ise yarışmadaki bütün pilotların tepenin etrafında ya da startın etrafında belki de tek bir termikte olacağı ve bu kalabalığa bir düzen ve bir güvenli ortam oluşturulması düşüncesiyle bir dönüş yönü kuralı getirilir. Bu kurala herkes uymak zorundadır. Örneğin çift gün ise sağdan, tek gün ise soldan dönülmek zorundadır. Start saati geçtikten sonra ise bu kural kalkar, bulduğunuz termiği istediğiniz yönden dönebilirsiniz. Örneğin bu task'ın verildiği gün bir çift gün olduğu için burada turn yani dönüşün yanına R yani right yani sağdan dönüş yapılacaktır yazılmıştır. Gittiğiniz yarışma bölgesinde birden fazla take-off varsa ve o günün hava koşullarına göre hangi take-off kullanılacaksa bu task board'un take-off bölümünde kullanılacak take-off'un kodu yazar. Bu bilgiye Flymaster uçuş bilgisayarımıza task'ı girerken ihtiyaç duyacağız. Bu bilginin devamında bizim start noktamız verilmiştir. Burada B yirmi sekiz olarak yazıyor. Genelde uçuş bilgisayarlarınızdaki waypointlerin içerisinde bu B yirmi sekizin yanında üç rakam daha yazar. Ancak burada bir kısaltma yoluna gidiliyor. Bu waypointlerin içerisinde eğer iki tane B yirmi sekiz ile başlayan nokta varsa bunun hangi B yirmi sekiz olduğunu task komite söylemek zorundadır. Start'ın noktası ve start'ın tipi bu alan içerisinde yazılır.
Ayrıca startın ne zaman olacağına dair bilgiler de bu Times bölümünde olur. Burada gördüğünüz üzere bir window open, close, start ve deadline bulunmaktadır. Bunların anlamları şu şekildedir. Window open dediğimiz şey yarışmacıların kalkış yapmaya başlayacağı zamanı verir. Close dediğimiz şey ise bu süreden sonra artık hiçbir pilot o tepeden kalkış yapamaz demektedir. Start zamanı ise yarışmacıların ilk turn point'i alması gereken zamanı, yarışmanın başladığı zamanı belirtmektedir. Deadline ise yarışmanın bu saatte duracağı anlamına gelir. Bu süre içerisinde, yani burada örneğin on sekiz olarak verilmiş, on sekiz olmadan yarışmacının çoktan End of Speed Section noktasını almış olması gerekmektedir. Burada yazan değerler artı iki nokta otuz, artı bir nokta otuz değerleri Window Open zamanına göre verilmiştir. Yani o gün Window Open on iki olarak verilirse start saati on üç otuz, Window Close saati ise on dört otuzdur. Daha sonra yarışmacıların starttan sonra gitmeleri gereken turn pointleri gösteren birim burasıdır. Burada da her bir noktanın kodu ve yanında da bu silindirin yarıçapı verilmiştir. En alta geldiğimizde ise görevin E S S yani End of Speed Section dediğimiz noktası şu kısımda gösterilir. Bu noktaya aldığınızda uçuş süreniz durur. Yani starttan itibaren bu noktaya kadar örneğin iki saat on dakikada uçmuş olabilirsiniz. Buradan sonra artık uçtuğunuz süre sizin zamanınıza işlemez. E S S dediğimiz bu noktanın yine kodu ve yarıçapı burada verilir. Daha sonrasında sizden istenen tek bir şey kalır, o da gol çizgisine ya da gol noktasına gitmeniz. Bunun da kodu, çizgi ya da silindir olduğu ve uzunluğu yine bu noktada verilmektedir. En alta geldiğimizde ise bu görevin kaç kilometre olduğunun yazdığını görüyoruz. Burada en az iki değer görürsünüz. Bunlardan aslında küçük olan değer sizin yapacağınız uçuşu gösteriyor. Büyük olan değer ise bu verilen noktaların yarıçaplarından bağımsız olan uzaklık gösterilmiş oluyor. Daha sonraki değerler organizasyondan organizasyona değişen telefon numaraları ve telsiz frekansları. Bunlara girmeyeceğim.
Yarışmaya kayıt yaptırdığınızda bu noktaların hepsi yarışma hakemi tarafından uçuş bilgisayarlarınıza girilmekte. Eğer ki uçuş bilgisayarlarınızda olmayan bir nokta uçulmak isteniyorsa task komite bu bölüme bu yeni noktanın koordinatlarını girer ve siz de bunu tekrardan Flymaster'a girebilirsiniz. Ya da günün bir irtifa sınırı koşulu varsa yine bu bölgede bunlara, bu bilgilere yer verilir.